17 Temmuz Perşembe. İlçemizde yaşanan son gelişmeler. Şehrin Şairleri Şiir Grubu üyesi olan Ali Osman Kadıoğlu'nun sözlerini yazdığı, bestesi Soner Özer'e ait Bir Şiir Yazmıştım adlı eser, Pınar Dilek Yılmaz'ın güçlü yorumu ile müzikseverlerle buluştu. Yetkim'de düzenlenecek operatör paneli programlama geliştirme ve uyum eğitimi için başvurular başladı. Çekirdek Aile Doğa Kampı etkinliğine kayıtlar devam ediyor. Etkinlik ise 19 Temmuz Cumartesi günü yapılacak. Çocuk sporları parklarımızda etkinliği bugün saat 5'te Pendik Korusu'nda gerçekleştirilecek. Robotik kodlama, zeka oyunları, atölyeler, geziler ve bilim oyunlarının yer aldığı 2 hafta sürecek Pendik Belediyesi Bilim Merkezi Yaz Bilim Okulu'nun 3. dönem başvuruları alınıyor. Velibaba'daki 80 dönümlük alanda gerçekleşen Velibaba 7. Bölge İmar Uygulaması resmi olarak tescillendi. Bu sayede artık mahalledeki kentsel dönüşüm çalışmaları hız kazanacak. İmar müjdesinin ardından hak sahipleri için düzenlenen ilk tapular Başkan Ahmet Cin tarafından teslim edildi. Haber detaylarına Pendik Gazetesi web sitemizden ve sosyal medya adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Yarın yeniden görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.